Acun'un e, aldığı ödül e, şu anlamda önemli. Çünkü geçen senelerde artık ödül almak istemiyorum, ödül vermek istiyorum demişti ödüle doyduğu için.
Evet.
Ve kaç kere Altın Kelebek aldığını da unutmuş bu arada.
Evet.
Şimdi gençlere örnek olması için. Yani Acun gibi olmak isteyen, böyle eğlenceli, hareketli, sevdiği işi yapan, üstüne de para alan noktasında olmak isteyen gençlere çok güzel mesajlar veriyor.
Evet, evet.
Bence en büyük mesajı şudur: çok çalıştım ve kazandım.
Ee, hem o, benim de en çok dikkatimi çeken sevgili Acun Ilıcalı'nın bir kere çok yürekli bir şekilde, samimi bir şekilde ben çok aldım, yıllarca aldım bu ödülü, çok da değer veriyorum.
Bütün bu yani mesaj.
Ee, geçen yıl izin istedim, hani bana vermeyin gençlere verin. Bu cümle ne yazık ki sevgili seyirciler bizim camiamızda çok çıkan cümle değildir. Yani onlar böyle otuz yıl, kırk yıl, yirmi yıl her neyse oradaki samimiyet o kadar geçti ki dün sosyal medyada o cümle üzerine acayip yorumlar yapıldı.
Evet.
Özellikle gençler deli gibi yorumlar yaptı. Bu onun gönlünün güzelliğini gösteriyor. Çünkü bunu söylemek de bir şey çünkü.
Ben, ben e, şu zamanda birçok gencin ağzından of bu kadar çok çalışınca ben ne kazanacağım? Influencerlara bak, oturdukları yerden bilmem ne. Hep böyle bir bıkmışlık, yılgınlık, az çalışarak çok kazanmanın yoluna gittiklerini görüyorum ki şu cümleyi çeksin alsınlar.
Motive eden bir tarafı var.
Çok çalıştım ve kazandım. O cümleyi ödül alırken söyleyen başka ünlüler de var. İzlemeye devam edelim.
İzleyelim.